<laughs> Bence burada olmanız iyi değil de.
Kardeşim ya.
İyi değil bence.
Burası.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Ne yapıyor lan o?
Güm! Rengarenk.
yetmiş dört. Bomba ölebilir.
Tut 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 tut.
yirmi iki yemiş.
Flow flow. yetmiş dört.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Hepsi istedir.
Kanka mid'de duydum sanki de.
Spike B'de düştü.
Ya.
Düşman.
Ömer.
Ananı sikim ölüyorum.
İnşallah.
Dö- dön de kaldır.
Ben siz.
Canı yok, canı yok.
Kendime bas.
Oraya yok, oraya yok. İkisi de içeride. Gelmediyse tabii.
Aa kapatmış lan burayı zaten.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası
Ananı.
B'de düştü.
bende.
Ya.
Girdi.
Kanka ne yapayım amına koyayım. Gelemedim.
Spike A'da düştü.
Gördüm birini.
Sola bak.
Güm. Ultim hazır.
Çok
Bir önüm var da.
Spike A'da düştü.
Geçti gidiyor Ömer.
Gidiyor. Ben de gidiyorum.
Arkanız var.
Bir düşman kaldı.
Arka var.
Arkanız var.
Arka var burada.
Bomba!
Daha yavaş
Kanka bayağı vurdum.
Spike B'de düştü.
Bomba!
Bayağı vurdum onu da.
Başka?
Çaldım.
Ben kaçar.
Çok yedi.
Çaldım.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Dönüyorlar galiba.
Güzel. Bu deneyeyim bir şey.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ciao.
Helal lan.
Spike A'da düştü.
Allah'tan klasiği varmış.
Duvarı kırdım.
Sen ölmeyi hak et.
Yapma be. yüz kırk üç şuna bir yedi dokundur.
Sen ölmeyi hak ettin.
Bomba!
Dön dön dön. Arkadan dön.
Çok.
Spike A'da düştü.
Diğerleri de low.
Sizden gitmeyin.
Hmm, mallık.
Vay amına koyayım çocuğu.
Mal Allah mal amına.
kırk.
Vurursun ya.
Helal.
Ne özgüven almış lan.
Yükseksene çanta.
Tak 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 çıkıyor.
Ben
Bizim oğlan deli ya
Spike'ı
Adamın oğlunda
reis.
düşürdüm.
Ahmet'in de.
Spike
Bela
beyler abi.
bende.
attırma şuraya. Şerif.
Olur abi sallar tutar işte. Şans var.
Çanta yolda.
Ölme.
Hadi
Helal.
Çok.
bakayım.
Arka.
Bir denk geldi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Bomba!
Kanka
Git git.
Ay o smoke.
Öh. İşe bak.
Yarraya.
Sıksana.
Kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
ne kadar hızlı yaptı ya.
Oğlum böyle bir taktiğin tutması lan sağın.
Direkt uçuyorum beyler deyip en arkada.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Helal.
Döndüğümüzde. Ya ben sola niye attım amına koyayım?
Ben bu kadar tutacaklarını tahmin etmedim ya.
Gram işim duruyor. <laughs> Neyse tamam tamam. Aşırı harcadım.
Ben Ömer için yeter ya. Bir tane yeter. İkinciye gerek yok.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Ölüyordun lan. Ölüyordun hayır.
Bomba!
Geldi.
Gelsene amına koyayım. Eee?
Mıknatıs.
Çok çok.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Yolda. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Kur kur.
Çok.
Duydum bura.
Spike. Spike. Bomba.
Kanka ölen kim ya?
Kaldırma.
Spike yerinde. Hızlı hızlı.
Gerek yok.
Eğlenmeye hazır mıyız? Hadi bakalım.
Allah!
Helal lan.
<laughs>
Ulan Reis, Reis
Ben.
Saldıranlar kazandı.
aldı.